Dayı, Azil düğüne gitmemiş.
Osman nereye?
Osman ne oldu oğlum?
Ne? Nasıl ya?
Ne oluyor Ayla?
Ayla?
Ay bir durun. Ay ne demek düğün iptal oldu ya?
Ne?
Osman'ım! Osman'ım! Öğrendi ha? Azil sonunda öğrendi.
He ana, öğrendi.
Benim yüzümden, benim suçum.
Yok anam, senin ne suçun olur?
Yok, benim suçum. Ben ettim, ben ettim uşaklara. Ya benim, benim bağsız. Azilim mürmedi, yarım kaldı. Ya ben.
Kendini harap etme anam. Bu işte benden daha fazla suçlusu yok.
Tamam tamam ben söylerim şimdi. Hadi görüşürüz.
Kızım ne olmuş söylesene.
Ayla ne oldu?
Ay biraz daha ısrar.
Ayla!
Ayla bak la havle geliyorlar ha.
Hii, başımıza gelenler.
La havle ya.
Düğün iptal olmuş.
Kızım anladık iptal olmuş. Niye iptal olmuş söylesene.
Azil. Ay düğüne gitmemiş. Ay kocam gel gel. Abla.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Nasıl yaparsın sen bunu ya? He? Sen Havva'ya gerçeği nasıl söylersin? Kendini de beni de bitirdin.
Ağır ol Nermin Maçari, ağır ol.
Bırak kolumu.
Bana bak. Ben senin yüzünden hayatımın aşkını, sevdiğim kadını kaybetmişim. Bir de geleceksin burada bana posta koymana müsaade edeceğim. Var mı lan öyle bir şey?
Benim yüzümden mi? Ha? O zamanlar öyle demiyordun ama. Çok mutluydun. Yani ben sende hiçbir pişmanlık belirtisi de görmedim Sado. Yamacımdan ayrılmıyordun. Ne dediyseniz yaptım Nermin Hanım. Osman Bey'le de konuşup onu da ikna edin. Havva ile aramızı yapın diye yalvarıyordun.
Nermin, o kadar kötü bir insansın ki. Şu ağaçlar var ya, onların milyonlarcasını cehennemde senin ateşinin altına sürecekler.
Bence sen beni bırak da kendini kolla Sado. Öte tarafta kimin yanıp kimin yanmayacağı hiç belli olmaz.
O doğru. Öte tarafta o işler belli değil. Ama bu dünyada o işler belli. Bu tarafta yanan ben oldum. O yüzden de bu saatten sonra hiç kimse, hiçbir şey umurumda değil benim. Zaten senin o uğursuz emri vermenle başladı her şey. Eğer benim ya da Havva'nın hakkında bir söz daha söyleyecek olursan senin hikayeni bitirmem beş saniyemi almaz. Dikkat et Nermin.
Hoş geldiniz Nermin Hanım.
Hoş bulduk. Kim var evde? Kimin bu?
Fethiye diye bir kadın geldi, onundur.
Allah Allah. Ne alaka ya? Üf, ne zaman geldi?
E, oldu biraz.
Ne kadar biraz?
Ne bileceğim ben tam ne kadar oldu? Saat kulesi miyim ben?
Aa. Bu da bir cins ya. Ee Fethiye Hanım, bakalım bu sefer ne işiniz var burada yine? Ay. Bu da bana kaldı.
Dedim vallahi bak birbirimize ki geldik.
Hayırdır Fethiye? Siz Osman'la küs değil miydiniz? Ne işin var şimdi burada?
Seninle konuşacaklarımız var Nermin Hanım.
Konuşuruz, konuşuruz konuşmasına da. Bu kadın değil miydi sana o gece bas bas bağıran Osman Bey? Ya ben önce bunu bir anlamak istiyorum.
Onları konuşacak bol bol vaktiniz olacak Nermin.
O ne demek?
Şu demek, Fethiye bir süre burada bizimle kalacak.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Nermin Hanım, biraz şaşırdım yani beni görmek istemenize. Eğer mevzu Osman'la aramızı bulmak, bizi barıştırmaksa hiç boşuna çaba harcamayın derim yani ben.
Vallahi kırk yıllık arkadaşsınız. İlişkinize karışacak halim yok.
Hı. Ha eğer Fethiye ile bizi barıştırmak istiyorsanız o konu da kapanmıştır yani.
Vallahi bayılacağım şimdi Ali Kemal Bey. Ya her şeyi böyle tek tek tahmin etmeye çalışacak mısınız? Ya benim öyle bir zamanım yok. Ya Fethiye falan da benim meselem değil zaten. Biz bugün burada sizinle bambaşka bir konuyu konuşacağız.
Ne dedi Azil?
Ertuğrul Bey bana bir iş vermiş dayı. Benden destek istedi.
Sen ne dedin?
Dayıya sormam lazım dedim dayı. Başka ne diyeceğim? Babanın izin vermesi lazım dedim.
O ne dedi?
Babama soracaksan destek meslek istemiyorum dedi.
Dedi ha.
He.
Sen ne dedin? Ula şunu doğru dürüst anlatsa niye bazı kesik kesik anlatıyorsun da sordurayısın dediler gibi yani o ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi. Akşama kadar böyle mi soracağım ben sana?
Ya ne bileyim dayı, sen öyle sorunca dedim herhalde böyle soru cevap şeklinde ilerlemek istiyorsun.
Niye diye böyle ilerleyeyim ya? He? Ya muharrir miyim ben? Anla şunu doğru dürüst ha. Niye dedi sana?
Dayı sıra
Karıştı mı?
he, sen ne dedin olacak.
Ha.
He.
İşte kafa gitti, kafayı karıştırdın da sırada atladı tabii. Şey yapamadım onu da.
Estağfurullah.
Ee, sen ne dedin? O, sen ne dedin?
Ben de dedim ki aynı benziyorsun babanın gençliğine.
He. Dedin ha.
He.
Ee, o ne dedi?
Yok dedi. Benzemiyorum babama.
Dedi.
He.
Neyse. Sen yine de yardım et ona Akın Ali. Gerekirse aksakallıcı yok, bildiğin her şeyi öğret ona. O şimdi genç, heyecanlıdır. Önce hava atmamayı öğret ona. Sonra da yaptığı işin asla hata kaldırmayacağını anlamasını sağla.
Ya sorarsa dayı, ha? Ya sorarsa? Ya derse niye bana yardım ediyorsun? Babam mı sana izin verdi diye? He?
Demez. Benden icazet aldığını bilir. Kendine mahcup olmamak için sormaz onu sana.